Sağ ol, hoş geldin.
Açacağızın neyi? Bu golanı bir anlatırsana bize.
Adım Teslime Çetin. Buyur, kolana mı?
He.
Anlatalım yavrum. Buna çocuk ipi derler, önlük bağı derler buna. Biz bunu dokuruz, eğri bükeriz. Buna çarpana derler, şuna.
Evet.
Bu çarpana yüz elli senelik var.
Evet.
Dedemden dedemden kalma, nenemden. Şimdi biz bunu dokuruz, çocuklarımızı ebiciriz, develerimizin üstüne bağ, yük bağlarız. Sözümü bana hayvan eşeklere yular, zemerini bağlarız. Bu öyle.
Evet, sen tanıyalım.
Ben de Fethiye'liyim.
At, he. Hangi köyden?
Çobanisi yaylası.
Evet. Ee, sen ne yapıyorsun?
Ben bunlar eskiden batılı olduydu. Çıkardım şimdiki yeni yetişmelere. Bunu yapıyoruz, bunu örüyorum.
Yani çorap.
Çorap, patik kimizin topladım zaten ha.
He.
Ellik getirdim eski şeylerden.
He. Tamam.
Bu çımbarımız oluyor.
Evet.
Bu bükü tengeremiz, evvelki bunları dokuduğumuz.
Evet.
Bunlar kendimiz dokuduk. Bu akipimiz, yün çektiğimiz.
Evet. Evet.
E, bu namazlığımız eski dokundu.
Epici var.
Hepsi var.
Başı yazmalı, eli kınalı, yörük anası böyle hepsini ürete üretiyor.
Hepsi var.
Biliyor muyum?
Evvel bizim karabilimiz olurdu.
Bu karanfili nerede takardınız? Ee, parfüm yok o zaman. Ee, gelinlikle mi takardınız?
Gelin bizim böyle hala biz bunu yaparız.
Evet.
Hala vardır.
Şimdi gelin taktığı zaman burcu burcu kokar değil mi gelin?
Bilmem bu şeyini biz böyle yaparız.
Gel kan.
Heh.
Burcu kokar, bir de orada çıtlık yapmışsın.
Nerede o?
Nazar değmesin diye.
<laughs> Arkada, arkada, arkada.
Nereye etti o? Evet. Ha, çıtlık nazar değmesin diye. Bu güzel kızcağıza nazar değmesin. Gork kabağımız Ümmü Gülsümce.
Evet, bu da gork kabakçı.
Hemen bir çalgı ediyoruz. İşeceğimiz var.
Ha, bu da bu da benim gork kabağımız, meşhur gork kabağımız, Fethiye'nin gork kabağı.
Bu hayvanlar ürküden.
Hayvanları ürküden, yabancılar mabacılar gelirse aramızda çalıyorum bazı. Kimisi cayırdadak gidiyor işte bu.